Herkese merhaba. Menteşe ilçesi Kuzluk Mahallesi'ndeyiz. Yörenin en verimli tarım arazisindeyiz şu anda. Asfalt yola dört yüz metre mesafede kendi kadastral yolu bulunan, binek aracınıza girebileceğiniz, şu anda içerisinde tütün ekili olan üç bin dört yüz yetmiş dört metrekarelik arazimiz satışta. Hem de kaç paraya? bir milyon üç yüz bin Türk lirasına. Bulunmaz bir fiyat. Yörede buna emsal yer bulmanız çok zor. İçerisindeki tütünü mal sahibinden rica ettik. Hasat yapabilir miyiz dedik. Hayır vermem dedi. Bilginiz olsun, satılırsa hasat tütününü kendisi yapacak. İçerisinde bir adet palamut ağacı var. Vadi manzarasına full hakim olan bu tarım arazimizde alt taraftan dere yatağı geçmekte ve yapılan taban kontrollerinde kuyu açılması halinde su bulunabileceği mal sahibimiz tarafından bize söylendi. Yatırım yapmayı düşünen, Muğla merkeze kırk kırk beş kilometre mesafede bir tarım arazim olsun, tiny house'umu koyayım, geleyim ekeyim biçeyim, yazları tatil yapayım, kışları dinlenmeye geleyim diyecek yatırım severlere tavsiye ediyoruz. Her zaman olduğu gibi söz konusu portföyün satış ve pazarlamasında tek yetkili Tunam Yapım İnşaat Emlak firmasıdır. Görüşmek üzere.